Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kuş Diz adlı programın tanıtımını yapacağım. Öncelikle böyle bir programa niye ihtiyaç duyduk? Kuşlarımızı çekiyoruz, bir klasör yaratıyoruz, İçine hepsini atıyoruz. İşlediğimiz fotoğrafların hepsi bir yerde duruyor. Sonra bunları ayıklamak istiyoruz. Her kuşun kendi klasöründe olmasını istiyoruz. Bunun için de bunu hızlı bir şekilde yapabilecek bir program hazırladık. Öncelikle buradan resimlerinizin olduğu bir klasörü seçiyorsunuz. Benim resimlerim işte D'de Best diye bir klasör var. Bu klasörün içerisinde işlediğim bütün fotoğraflar var. Sırayla gitmek için işte Best bire basalım. Best bir klasörün içerisindeki ilk fotoğrafı size getiriyor. Yani D Best birdeki ilk fotoğraf, birinci fotoğraf size gelmiş oldu. Şimdi bunu, bu fotoğrafı nereye kaydetmek istiyoruz? Onu seçiyoruz. Buradan diyelim ki D'ye yeni bir klasör oluşturacağız. Kuşlarım diye mesela. Tamam dedik. Böyle bir klasörüm oluşturdu. Bakın User, Ogün Aydın, Desktop kuşlarım diye bir klasör oluşturdu. Şimdi bu kuşun ne olduğunu biliyorsak geliyoruz buradan kuşumuzu seçiyoruz. Bu bizim dağ incir kuşumuz. Bunu kaydet diyoruz. Bu kuşu kaydediyor ve bir sonraki fotoğrafa geçiyor. Bir sonraki fotoğraf benim kullanmak istemediğim bir fotoğraf olduğu için sonrakine basıyorum. Buraya daha sonraki kuş geliyor. Bu da çayırtaş kuşumuz, pardon. Bu da bizim çayırtaş kuşumuz. Kaydediyoruz. Bunu da istemiyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Veya bunu da tam karar veremedik. Sarı kuyruk sallayan mı, sarı başlı kuyruk sallayan mı acaba? Diyelim ki ikilemde kaldık. O zaman burada aşağı inip alt kısımda X klasörüne veya tanımsız klasörü var burada. O tanımsız klasörünü atabiliyoruz. Sonraki diyelim. Kurbağamızı istemiyoruz. Burada bir kızıl şahinimiz var. Bunu da kaydedelim. Diyelim ki kızıl şahin kaydet dedik. Şimdi Bu şekilde bunu kapatayım ya da dursun bir saniye. Buradan size şimdi gördüğünüz gibi burada masa üstünde kuşlarım diye bir klasör açtı. Şimdi bunun içinde çayır taş kuşunu dosya ismini bozmadan sadece önüne çayır taş kuşunu ekliyor. Dolayısıyla siz bütün fotoğraflarınızı işlediğiniz zaman bu şekilde her klasörde ilgili kuş olacak. Dosya ismi değişmeyecek. Buradaki gibi değişmeyecek. Diyelim ki aynı dosya numarasından aynı kuş var. O zaman arkasına sıfır bir diye ekliyor ve o şekilde devam ediyor. Umarım işinize yarar. Bu şekilde devam edersiniz. İlginiz için teşekkürler.